Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberlerle, yepyeni görüntülerle, yeni bir video ile daha yine sizlerle beraberim. Mihre Çelikkol'dan yepyeni bir paylaşım geldi. Biz dönüyoruz söyleyen ve İbrahim Çelikkol'un eşi ve ailesinin en muhteşem görüntülerini, en yeni haberlerini, en yeni görüntülerini sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.